Efendim şu an Muş'tayız. Gayrimenkul sektörünü değerlendirmek üzere Hamzaoğlu Gayrimenkul'e konuk oluyoruz. Yanımda da Mehmet Bey var. Buranın sahibi kendisi. Tanıyalım sizi.
Ben Mehmet Nuri Hamzaoğlu, aslen Diyarbakırlıyım.
Hı hı.
25-30 yıldır Muş'ta ikametgah ediyorum. Yaklaşık bir 10-15 yıldır gayrimenkul ve inşaat sektöründeyim.
Güzel.
İşlerimizi öyle götürüyoruz.
Güzel. Zor bir sektör gerçekten.
Zor bir sektördür, güven isteyen bir sektördür.
Zor bir sektör. Evet.
Yani insanlara güven verme veya değerlendiren mal satabilme zor olan, oldukça zor bir sektördür.
Hı hı. Evet ama siz de uzun yıllardır zaten sektörün içindesiniz.
Evet, evet.
Artık iyice sektörün detaylarını da biliyorsunuzdur.
Aynen öyledir.
Neler yapıyorsunuz burada peki?
<clears throat> Burada genellikle arsa, tarla, daire ve dükkan, iş yeri benzeri bütün gayrimenkulleri alıp satımını yapıyoruz.
Hı hı.
Müşterilerimize sunuyor, kendimiz de satıyoruz, alıp satıyoruz.
Kiralama da oluyor mu?
Kiralama da oluyor. O şekilde müşterilerimize sunuyoruz yani.
Evet, bütün Muş'a hakimsiniz değil mi?
Yani bütün Muş'un her tarafında yaklaşık bir 10-15 bölgesine tamamen fiyat konusunda hakimiz.
Hı hı. Güzel. Şimdi biz her bölgenin gayrimenkul sektörünü ekranlara taşıyoruz.
Evet.
Muş'ta durum nasıl peki? Burada nedir? Daha çok toprak mı tercih ediliyor, konutlar mı?
Burada genellikle Muş'ta en çok tarla tercih ediliyor.
Tarla.
Evet, ciddi bir iş anlamda tarla tercih ediliyor. Çünkü biraz daha diğer menkullere göre biraz daha para kazandıran, hem uygun alabiliyor hem de daha çok para kazandırıyor.
Uygun. Hı hı.
Yani işte <clears throat> merkezi bir yerde 5 milyon 10 milyonluk bir rakam bağladığın zaman hemen merkezin kenarında veya kenar bir köyünde 5 dönüm 10 dönüm alıyor. Dönümünü 100 lirada kazandığı zaman diğer 5 milyonun neredeyse iki katına para kazanmış oluyor.
Hı. Çok güzel.
O yüzden ciddi biraz tarlanın üzerinde.
Evet. Peki yatırımcılarınız daha çok bu bölgeden mi oluyor, dışarıdan gelenler var mı?
Bizim yatırımcılarımız genellikle %80'i bu bölgenin insanları alıyor. Muş biraz kırsal bir bölge olduğu için diğer Güneydoğu bölgesine göre.
Hı hı.
Tabii ki diğer kalanı bizim Muşlu olup dışarıda oturan Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, Genellikle burada müşterilerimiz ciddi bir şeyde var.
Evet. Var. Yani yurt dışından da yatırımcılarınız oluyor.
Var, ciddi bir şekilde yatırımcılarımız var. Yani özellikle her bu ayda neredeyse bu 2-3 ayda her birkaç günde bir Avrupa'da gelen arkadaşlarımıza mal veriyoruz yani.
Evet. Çok güzel. Şimdi çevreyi gezerken biraz fark ettim. Bayağı da bir <laughs> emlakçı var burada, değil mi?
Muş'ta evet.
Bayağı gördüm yani.
Muş'ta ciddi bir şekilde emlakçı var. Bir yaklaşık şu an 50-60 tane Muş'ta resmi tam resmiyeti teşkilatı kurumsal emlakçılar var.
Hı hı. Rekabet de var tabii bir yandan.
Biraz Muş'ta ciddi bir rekabet var. Evet.
Evet ama bir yandan da birbirinizi destekliyorsunuzdur belki.
Kesinlikle yani bizim bütün emlakçı ve meslektaş arkadaşlarımızla hepsiyle güzel bir şekilde paslaşıyoruz. Birbirimize parsel gönderiyoruz, birbirimize parsel alıyoruz.
Çok güzel.
Müşteri birbirimize yolluyoruz.
Evet.
Yani Muş'ta ciddi, kesinlikle ciddi bir şekilde Muş'ta emlakçılar arasında güzel bir anlaşma var.
Evet. Bir dayanışma söz konusu yani burada.
Evet var. Kesinlikle.
Çok güzel. Peki online olarak satışlarınız var mı internet üzerinden?
Efendim? Yani internet üzerinden tabii ki satışlarımız oluyor. Yani öyle bir ciddi bir olay olmuyor ama orada tanıştıktan sonra he, daha çoğu görmek istiyor.
Hı hı. Daha çok görmek istiyorlar.
Şimdi gayrimenkul öyle hemen pat diye parayı atıp da al bir küçük bir sektöre benzemiyor. Ciddi bir biraz biraz önemli bir sektördür.
Tabii ki. Evet.
Yani en küçük rakamdan işte 1 milyondan, 3 milyondan, 5 milyondan başlayan bir sektör olduğu için he, hayır eskisi gibi değildir.
Aynen. Bir de eskisi gibi de değil artık yani yatırım yapmak kolay değil.
Tabii tabii PS'de ciddi bir anlamda dolandırıcılık, insanları farklı yerlere yönlendirme de var.
Hımm.
Yani hala da özellikle burada hani <clears throat> bunu ne söylemek istiyorum. Emlakçınızı iyi tanısınlar, öyle alsınlar.
Evet. Bunlar çok önemli ayrıntılar.
Bunlar çok önemli. Yani biz bir bölgede her bir bölgenin fiyatları bellidir. Biz bir yerde bir malı 3 milyona veya 4 milyona ilan yaparken bakıyorsun pat biri 1 milyona veya 9 liraya atmış. Adam hemen 800 lirası atıyor, kalan yüzü de bir saat sonra atarım gibisinde dolandırılıyor.
Evet.
Yani
Yani bir şey çok ucuz görünüyorsa ondan korkun demek istiyorsun.
kesinlikle kesinlikle bu konuda ondan korkulması lazım.
Evet. Kesinlikle öyle.
Evet.
Zaten görmeden bilmeden de para yatırmak akıl kârı bir şey değil.
Bilmeden ki kesinlikle yani mantıklı bir şey de değil. Gayrimenkul kesinlikle gidip de malınızı yerine keşfinizi yapmadan alınmasın. Emlakçının kim olduğunun öncelik kurumsal olup olmadığını öğrenmek lazım.
Hı hı. Tabii.
Sonra kendisini piyasada soruşturup araştırmak lazım. Pat diye para atılmaması lazım.
Aynen öyle.
Ve atılanların %50'si, %90'ı da paraları gidiyor.
Gidiyor maalesef.
Evet.
Bunlar çok yaşanıyor, hâlâ da yaşanıyor maalesef.
Evet, keşke olmasaydı. Evet. O yüzden biz de biraz bu konuda insanlara güven vermekten bayağı zorlanıyoruz.
Muzdaripiz. Evet.
Evet.
Peki siz nasıl sağladınız bu güveni? Bunca yıldır sektördesiniz. Yani burada çevreniz de vardır sizin epeyce.
Bizim burada uzun kendi şahsımın adına konuşayım. Uzun zamandır yani yaklaşık 20-25 yıllık bir piyasada bu bölgede yaşıyorum. Yani güzel bir çevremiz var. Ailede gelme bir güven sağlıyoruz. Özellikle burada Güneydoğu bölgesinde ve Muş bölgesinde de Diyarbakır bölgesinde.
Diğeri de biz kesinlikle mesela birine mal sattığımız zaman biz abi bize bir parayı at şunu gibisine kesinlikle hiçbir müşterimize, eşimiz, dostumuz dahi biz bunu talep etmiyoruz.
Hı hı hı.
Evet.
Teşekkür ediyorum Mehmet Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Güzel bir sohbet oldu. Bizi aydınlattınız.
Ben.